Hadi bakalım. Let's do this. Mommy Spirit nerf yemedi mi? Aa, yedi kanka, evet. Şimdi. Audio'yu 30 yaptık aga. Bakalım. Evet, takıntılı bulmamız harika oldu gerçekten. İlk vuruşta Daryl Dixon'a da hitini vuruyor. Walking Dead oyuncumuz. Güzel bir fake verdi orada. Evet, ilk okunu Daryl'ı asarak alıyor. Hızını kullanarak kancaya doğru gitti. Ruin'im gerçekten bayağı uzun yaşamış. Her zaman gibi. Güzel bir face kullanımı. Evet, scope'u düşürüyor. Claudette kendisi. 4 stack save the best'te ikinci hook'umuzu alıyoruz. Güzel. Burcan'da biri daha var. Tekrardan oturulmuş Burcan'a. Şuralarda olabilir veya şuraya girmiş olabilir. Yapmayın öyle şeyler, korkuyorum. Burada bir yerden çıkacak gibi ama. Güzel bir face atışı daha geldi Daryl'a. Spirit gerçekten iğrenç bir killer olduğunu tekrardan gösteriyor. Fake atma yok ama belki yerler. Alışkanlıktandır. Güzel, çok iyi. Daryl ikinciye düşüyor. Herhalde şeyi de yoktur Decisive şu an. Şu jende biri var, o jene vurabilecek miyiz bakalım. Pointless, bırak o jen. Allah belanı vermesin. Ah, son anda biraz cık etti kafaya.
Güzel. Burada bir tane hit vururuz diye tahmin ediyorum. Hop, güzel. Çok iyi. Sesi yükseltince harbiden biraz işe yarıyor. Pointless de burada düşüyor. Normalde yeşile donla takabiliyorsunuz ama yeşile don güzel bir şeyler yok. Yarın nereye gitti lan? Aa, burada dur. Aa! Terste kaldık. Öndeki pencereye gidebilirdi. Oraya gitmeyi seçmedi. Bakalım Daryl'ın decisive'i var mı? Evet, varmış. Lütfen kapımı çalmayın. Odağım kayboldu. Güzel. Evet, bakalım 6 stack'le veda edebiliriz. Güzel. Hop. Hiç atmamıza bile gerek yok derken yani. Nice dead bro. Scope burada iki veriyor. Scope orada tahtaya takıldı. Bir de dart göreceğiz kendisinden ama Save the Best'in gücüyle dayanamadı açıkçası kendisi. Burada biri var mı başka? Yok, karşı tarafta. Crow. Aa, şu jeni vuralım. 3 jenimiz var da. Scope'un da ikinci asılışı olması lazım.
Şu arkaya. Şunu şuradan kırayım. Harika. Abi normalde DBD'yi sildim. Senin yüzünden canım çekti, bir daha indiriyorum. <laughs> Hadi ya. Thank you. Mantıklı düşününce aslında yapılmayacak şey değil. Kronun ilk asılışı 2 gen kaldı. Güzel. Başa baş bu maç. Kuro'da Deliverance varmış. Deliverance yapıştırdı. Güzel. Orada biraz Pointless erken davrandı. Vurabileceğimi sandı. Bir flash save denemesi gelecekti ama görmüştüm orada olduğunu zaten. Pointless ölüyor galiba. Bir can kalmış bu arada. İyi tutunuyorlar. Gayet iyi tutunuyorlar bu arada hani. Hello. Güzel. Genleri güzel yaptılar. Kuro kendini ele verecek mi bakalım? Güzel. Hiç ses duymadım. Evet, onu yaptım ben zaten. Kubilay. Güzel. İyiydi yani. İyi maçtı. Ben de Spirit'i çok iyi oynamam. Ama bu maç güzel oldu.
Ama şu an bir olay var. Oyuna giriyor ama sunucuya bağlanmıyor bende. Bilmiyorum. Rojim elinize sağlık. Takımınızın bir ismi var mı? Güzel maçtı. Bunu YouTube'a atabilirim isterseniz siz de. Biraz ha, okey. Bakalım. Ya evet, Spirit alacağımı tahmin ettikleri için Iron Will girmişler. Mantıklı. Strider kullanmıyordum ama. Yani ses tabii yaralıyken duymadım hiçbirini ama. Eyvallah, elinize sağlık kanka. Güzel maçtı. Başa baş geçti yani. Evet, Strider.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.